Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Babalar Günü için anahtarlık süsü yapacağım. Burada malzemelerimiz anahtar tokası, iğne, gri kurdele. Burada biz internetten babamın baş harfi S olduğu için Serdar'ın S'si. Biz internetten S harfini çıkarttık. Yanına da harfi süslemek amacıyla iki tane yıldız kestik. Bu babamın hediyesi olacak. Bir de ben dedeme de yapmak istedim Babalar Günü hediyesi. Dedeminki ise şapka ve bıyıklı olacak. Şimdi öncelikle dedeminkini yapmak istiyorum. Lacivert keçemizi alıyoruz. Burada şapkayı buraya koyuyoruz. Şimdi bıyığımızı da şapkamızı da kestik. Dedeminki hazır. Şimdi babamınkine geçelim. Hemen ben videoyu başlatmadan önce zor olmasın diye iğnelemiştim. Hemen kesmeye başladım. Şimdi kurdelelerimizi yapıştırma vaktimiz geldi. Öncelikle bunu buraya yapıştıracağım. Bu arada arkadaşlar benim ilk silikon tabanca kullanma deneyim. Evet, silikonladık arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Hemen babamınkine geçiyorum. Bitti. Şimdi de anahtar tokasını geçireceğim. Evet arkadaşlar, babamın anahtar tokasını taktım. Zaten bir öncekininkini de buna başlamadan önce takmıştım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.